Merhabalar.
Şimdi şöyle başlayabilir miyiz? Yeni masaya gelmişiz Erkan.
Aha.
Nasıl karşılarsın? Bir öyle yapalım mı?
Tamam.
Tabii. Merhaba.
Merhabalar.
Ah, çok iyi.
Çok tatlısınız.
Dur. Ahmet sıra sende.
Merhabalar.
Merhaba.
Çok güzel.
Oğlum tokalaşılır mı kadınla?
Şimdi ne oldu?
Şimdi ilk buluşma
Selam kanka dedi.
Yok, kafayı niye vurdu?
bu bir Türk geleneği. Hani hangisi hoşuna gitti?
Ha.
Hangisi daha böyle erkeksi geldi?
Çok şey erkeksi.
Hangisi?
Kafamdan vurması. Bizde bir laf var. Ben modellik yapıyorum ve böyle bikinilere siparişlerim geliyor modellik için. Çeksem, onları yapsam sizin için sorun olur mu?
Yok, bu senin işin. Ben saygı duyarım.
Teşekkür ederim. Siz?
Rica ederim.
Sorun olur.
Ama çok para. Çok para, iyi para.
Milyon veriyorlar. 1 milyon dolar.
Beraber yeriz.
Şimdi
1 milyon dolar dedim.
tamam 1 milyon doların olur ama memlekette adın kabata çıkar. Olmaz.
Ben vejetaryenim, et yemiyorum.
Vejetaryen ne? Soğan mı yiyorsun her gün, ne yapayım?
Sen benim için etten vazgeçer misin?
Vazgeçerim.
Sen peki kebaplardan vazgeçer misin?
Vallahi geçmem.
Su.
Adanalıyım ben. Yerim ama gizliden gizliden kebap mebap yerim yani.
Ama Karina için, bak Karina için.
Aldatacaksın.
Abi şimdi et çok farklı bir şey ya.
Devam edelim.
Balayına Sibirya'ya gidip buzlu derelere girmek istiyorum. -34, -40 gibi.
Girerim. Severim ben zaten Sibirya'yı.
Avukat sen de her şeyi biliyorum be dayı ya.
Erkan Bey, siz de harbiden gerçekten ne söyleseniz okey, ne söyleseniz hiçbir şeyiniz yok.
Seviyorum ben.
Beni beğenmiş çünkü.
Evet.
Ondan değil, biraz önce burada medeniyet sorularında da hep ya affedersiniz de birazcık hani şey deyin ya, şuna da hayır, buna da hayır deyin ya.
Ama modern erkek.
O modern modern.
Yahu kızcağız mantıklı bir şey söylüyor. Diyor ki Sibirya'ya gezmeye gelir misin benimle?
Yok, buzlu suya gireceğiz.
İlla Adana'ya mı gideceğiz yani?
Ya buzlu suya girer misiniz diyor.
Buzlu suya gireceğim.
Girerim, buzlu su nedir yani?
-40.
İnsan sevdiği için çiğ balık yer demişler. Çiğ tavuk, çiğ balık.
Ya yine bence mesela Altın Çocuk da girer.
Sushi.
Buna bence o da girer.
Girmez misin?
Ya gireriz girmesine de.
Suya gireceksin ya, başka bir şeye girmeyeceksin.
Girer misin? Eksi 30 ama.
Hemen girip mi çıkacağız yoksa yüzeceğiz mi? O da önemli bir şey.
Yok oğlum, bir de şezlongda yatsın.
Retinan dolar, boş ver ya.
Bir arkadaşım var, Merve. Dubai'de yaşıyor. Ara sıra oraya gidip onda kalmak istiyorum.
Arada Merve'lerde kalacağım diyor. Kalabilir mi Merve'lerde?
Evet.
Merve'ye beni de götürürsen olur yani.
Ben yetmiyor muyum sana?
Hayır.
Ya öyle değil.
Hayır.
Abi her şey fesat ya.
Söyleyeyim mi? Ben arada diyor Merve'lere giderim kalırım diyor.
Arkadaşın Dubai'de Merve mi?
Evet.
Abi çok tehlikeli o. Çok tehlikeli.